Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Muğla yerel basın olarak Marmaris'te bulunan Hakan Marin işletme sahibi Hakan Çınar'la birlikteyiz. Hakan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben tabii ki de Marmaris halkına sizleri tanıtmak istiyorum.
Tabii.
Hakan Çınar kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Hakan Çınar, 1983 Aydın Bozdoğan doğumlu.
Hı hı.
94 yılında Marmaris'e küçük yaşta gelip bu mesleğe başlayıp daha sonra bu yıla kadar, yani bundan 7 yıl önceye kadar bir başka yerlerde çalışıp 2014 yılından itibaren de kendi işini yapıp hizmet sektörüne başlamış bir insan.
Hı hı. Süper. Peki Hakan Marin olarak ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Yani biraz daha açalım, bu meslek neler yapar?
Hakan Marin olarak bu meslek neler yapar?
Hı hı.
Şöyle anlatalım. Deniz üzerinde, teknelerin üzerinde işte teknelerin oturma grupları, tenteleri, coverları, yani design, döşeme, tente, yatak, aklınıza ne gelirse kumaş anlamında, açıkça söylemek gerekirse kumaş işlemi anlamında aklınıza ne gelirse hepsi.
Hı hı. Hı hı. Süper. Yani çizimini öncelikle yani bir talep doğrultusunda keşfe gidiyoruz sanırım.
Doğrudur, doğrudur,
Boyutlara bakıyoruz. Neler yapabiliriz onlara biraz daha bakıyorsunuz. Karşılıklı bir şekilde anlaştıktan sonra tasarım gerçekleşiyor.
doğrudur. Şu şekilde anlatayım.
Hı hı.
Teknenin üzerinde tabii ki yani birçok tekne kendi birbirine benziyor. Fakat müşteriler diyor ki ya ben böyle bir şey istiyorum.
Hı hı.
Evet diyoruz. Onlar fikrini sunuyor. Biz de fikrimizi sunuyoruz. Birikim var sonuçta bizim de bazı şeylerimiz.
Hı, tabii.
Fikrimizi sunuyoruz. Orta yolda buluyoruz. En güzel bir şekilde nasıl olacaksa o şekilde müşterinin nasıl memnun olacaksa o şekilde bitirip teslim edip onlar mutlu, biz mutlu devam ediyoruz.
Hı hı. Güzel. Tabii bu sektörde karşılıklı güven çok önemli.
Kesinlikle.
Bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz? Yani verilen sürede biraz daha gerçekleşmesi lazım aslında.
Bu güveni nasıl sağlıyoruz müşterilere? Ya bendeki öncelikli olay şu. Açık söylemek gerekirse.
Hı hı.
Ben tabii ki herkes para kazanmak ister.
Hı hı.
Ama ben karşımda insan kazanmak istiyorum. Ya bu da şu şekilde. Ben kendimi tekne sahipleri yerine koyuyorum.
Hı hı.
Tekne sahipleri. Ben tekne sahibi olsam ne yapardım? Kendime yapılmasını istemediğim şeyi bir başkasına yapmazdım.
Evet.
Onun için onunla hareket ediyorum.
Yani o şekilde yaptığınız anda, kendiniz yapılmasını istemediğiniz başkasının yapmadığınız anda, doğru ve dürüst yaptığınız anda ki zaten müşteri her zaman size müşteriyi getiriyor.
Hı hı. Süper. Biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Sizler de hani döşeme, dizayn işiyle uğraşıyorsunuz senelerdir.
Hı hı.
Bu işin incelikleri nelerdir peki? Yani çiziminden dikimine biraz aşama olarak anlatabilir misiniz?
Öncelikle bu işin olayı sabır. Neden? Yani çünkü bizim işimiz tamamen sabra dayalı. Tamamen yani görecesel derken şu şekilde anlatayım.
Hı hı.
Kafanızda yapacağınız işi oluşturmanız gerekiyor.
Evet.
Onu oluşturduktan sonra ve ne yapacağınız emin olduktan sonra zaten o işin ondan sonrası bitmiş oluyor. Hani her iş gibi başlamak bitirmenin yarısıdır.
Süper. Peki çalışma saatleriniz nelerdir? Yani sizlere hangi saat aralığında ulaşabilirler talep doğrultusunda?
Çalışma saatlerimiz normalde ben çıraklıktan, temelden gelen bir insan olaraktan bizdeki olay şu.
Hı hı.
Sabah ezanıyla iş yeri açılır. Fakat bu zamanlarda bunu gerçekleştiremiyoruz. Saat 8, akşam üzeri de saat kışın 6, 7, yaz olunca 8-9 o saatleri bulabiliyor.
Hı hı. Tabii bu saatler dışında da telefonlar <laughs> susmuyor yoğunluktan.
Hizmet veriyoruz. <laughs> Gece 2'de bile arayan oluyor diyorsam <laughs> yani doğrudur, yalan söylememiş olurum.
Herhangi bir talep doğrultusunda. Yani
Gece 2'de bile arayan oluyor.
o şekilde. Süper. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim bilgilerinizi ve sosyal medyalarınızı paylaşır mısınız?
Telefon numaramız 0546 237 66 87.
Hı hı.
Web site adresimiz hakanmarin.com. Instagram adresimiz hakan_marin. Bu şekilde.
Bu şekilde.
Bir de Facebook adresimiz var.
Hı hı.
Hakan Marin 1 olarak geçiyor. Oralardan istedikleri şekilde talep edebilirler. hakan_marin@outlook.com.tr adresimizde mail adresimiz oluyor.
Buralardan iletişime geçebilirler.
Tabii talepleri doğrultusunda istedikleri gibi bize ulaşabilirler.
Süper. Son olarak buradan bu zamana kadar veya bu zamandan sonra sizi tercih edecek müşterilerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Teşekkür mahiyetinde.
Söylemek istediğim bir şey şu şekilde var. Bugüne kadar yani 7-8 yıldır ben bu işin içerisindeyim.
Hı hı.
Yani kendi işim olarak ben işin içerisindeyim. Daha öncesinde herkes, yani başka yerde çalıştığım yerlerde hizmet verdim.
Hı hı.
Bugüne kadar hep onların sayesinde buraya kadar geldim. Bundan sonra da onların sayesinde burada devam edeceğim bildiğim için hepsine çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Her zaman da bekliyorum.
Çok teşekkür. Süper. Buradan da çağrıda bulunalım. Ben öncelikle vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
İnşallah uzun süre boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
İnşallah.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun. İşimin uzmanıyım.